Çok sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an karşınızda Five Dates'in ikinci kısmıyla birlikte devam edeceğim. Bu sefer Saffron'a yürüyeceğim. Saffron'a, tamamen Saffron'a yürüyeceğim yani. Ee, aynı zamanda çok teşekkür ederim birinci videoya olan ilginizden kaynaklı olarak hepinize çok teşekkür ederim. Ee, çok vakit kaybetmeden hemen geçelim. Bakalım Saffron'a nasıl yürüyeceğiz.
Well, just remember, mate, you've now got to tell the app which two girls that you like so you can ask them out on the second date.
Unutma kanka, şimdi uygulamaya hangi kızı beğendiğimizi söylememiz gerekiyordu. Evet, en son burada kalmıştık. En...
Do I?
<clears throat> Man.
Oh, why is it marked like that?
I don't know, to stop girls getting strung along and having feelings.
Kızların bağlanıp duygusallaşmasını engelliyormuş.
Bruv, I don't know, I didn't make the app. Just, just answer.
Sadece git ve cevap ver diyor.
I need to think on it.
Ay, ben Sharon'u seçmek istiyorum.
Um, but listen, thanks for your help, and I'm gonna get some sleep and I'll catch you tomorrow, yeah?
Sadece Sharon'u seçmek istiyorum orada.
No problem, bro. Have a good one, yeah?
See you later.
Şimdi avukata çok gitmek istemiyorum arkadaşlar.
All right.
Çünkü avukata gidersem e, sıkıntı şu ki, dediğim gibi avukat artık evlenme çağına gelmiş. Yani yirmi yedi yaşında para kazanıyor, istediği gibi rahat falan filan. E, evlenmek istiyor. Buna azıcık daha yürürsek kesinlikle evlenir. Ama Saffron kesinlikle çok tatlı ya. Saffron ve Maya diyelim. Nasıl reddedersin? Abi Saffron'u istiyorum ben. Saffron'a üçüncüyü de yollayacağım. DOĞRULUK mu cesaretlik mi? Maya ile DOĞRULUK mu cesaretlik mi oynayacağız? Bu kesin kafayı bulacak, otu çekecek, gelecek. Evet, sidikli kallumu tekrardan arıyoruz.
Ugh.
Whoa, there he is.
Vay adama bak, uyanmış bile.
<laughs> Hey, you're like my mum now, man.
Allah'ım bizim karaktere bak ne giymiş.
What's the crack?
Gerçekten annesi gibi.
Uh, I have a second date with Maya tonight.
Maya ile ikinci randevum var. Abi ben Saffron'u istiyorum ya.
Ah, what? Hey, uh, game day, right? Yeah?
Oyun odası değil mi? Evet.
Yeah, she's chosen to play Truth or Dare.
DOĞRULUK mu cesaretlik mi oynayacağız?
Hey, wild. You are onto a winner here, bruv.
Sağlam kıza düştün kanka.
Gonna get busy with it.
Tabii rahat ol. Evet, bir şey içeceğiz.
Oh, do you know what? Listen, I'm not gonna lie.
Ot mot kafa bulacağız.
I am a little bit nervous.
Üçlü saracağız beraber.
God, bruv, this is the exact reason why. Just have a little taste, yeah?
Sadece biraz tadına bak.
Dutch courage, mate.
Evet evet.
Do it, man.
Well, listen, off and the sun's out, and I thought I really fancy a nice crisp lager.
Ben bu Winnie'yi değiştireceğim arkadaşlar ya. Ben bu Winnie'yi kesinlikle değiştireceğim ya. Bu tiple bu şeyle olmaz arkadaşlar.
I thought you said truth or dare.
No, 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 I made the app.
Onu kafamdan tamamen sildim diyor. Kesinlikle güzel anları yok bunun. DOĞRULUK mu cesaretlik mi oyunuyla ilgili.
Oh, somebody's still a sore.
Birileri hala ağlıyor diyor.
Listen, I didn't want to win that particular game anyway.
Nah, mate, W's are W's, yeah?
Ya bırak.
What?
Olan oldu.
Anyway, there's potential here.
Burada bir potansiyel var.
Have you heard anything else from her since the first date?
İlk buluşmamızdan bu yana kızdan haber aldın mı hiç? Hayır, almadım.
Do you know what? I have actually. She sent me one of those video messages over the app.
Kız uygulamasının bir tane video mesaj yolladı. Bakalım.
Let me see. Was it naughty?
No, no, I can't, because it may be a little cheeky, actually.
Edepsiz göstersene.
Ah,
Ya göster, biz de görmek istiyoruz.
come on. Now you got Show me, man.
Okay, cool.
Merak ettim diyor.
I'm gonna screen share.
Tamam hadi ekranı paylaşalım.
Hey, Vinny, I'm finally in the sunshine and I'm loving it, but I'm thinking about our next date.
Nihayet gün ışığına çıkmış. Herhalde bahçeye çıktı.
I can't wait to see you.
Ve hala tüttürüyor. Abi bu kız müptezel herhalde. Uçuyor yıldız- yıldızlara müptezel bayan.
You like that part?
Wow man.
She seems bubbly.
Şen şakrakmış.
She is. She's pretty unique, actually.
Hey, keep me updated, lad. Yeah?
Yeah. All right, cool, man.
Bizim adamın suratı düştü ya biraz.
Cool, bro. Have fun.
Bye.
Yalnız bizim adam götünü yırtıyor kardeşim şey yapmak için. Ee, bize motive olmak için ama bilmiyorum, sanki farklı düşünüyordu. Evet.
Hey, hey.
Hey, Vinny.
Hey Maya, hey Winnie işte.
Hey, shit. I'm sorry. I'm the one who was late this time.
Biraz geç kalmışız.
No, no, it's okay.
Uh, yeah, I'm sorry.
It's okay. I I wanted to show you that I I can be reliable.
Oh, that's I mean, you weren't, you weren't waiting long.
Bana güvenilir biri olduğunu göstermek istemiş. Abi ben Maya ile değil Saffron'la devam etmek istiyorum ya.
Only like an hour or two. It's like it's not.
But I'm glad you waited for an hour.
Saffron geri dön, seni çok seviyorum.
Just a couple seconds.
Sadece birkaç saniye diyor. Seni görmek güzel.
So how have you been?
Um, I'm good. Uh, just been keeping busy.
İyiyim.
A routine has been a blessing in disguise, to be How about you?
Karantinada hayatı rutine oturtmak aslında büyük lütufmuş işte.
Yeah, same here, to be honest.
Ya o kadar da değil abi ya.
Um, I'm getting used to being stuck indoors, to be honest.
Aslına bakarsan evde tıkılı kalmaya giderek alışıyorum.
<laughs>
Hard to keep a free spirit trapped too long, right?
İnsan özgürlüğüne düşkün olunca hapis gibi geliyor kesinlikle.
Mm-hmm. I'm still getting out as much as possible, though.
Nice.
By the way, I'm I'm not drinking alone, am I?
Tek başıma içmiyorumdur umarım diyor. Merak etme. Masanın altında bir yetmişlik var.
I got you. I'm there.
Yay!
Yes.
<laughs>
Bir küçük açtım bir küçük.
Um, I always need to uh, loosen up a little bit before truth or dare.
Doğruluk mu cesaretlik mi oynamadan önce biraz gevşemem lazım dedi.
So
O yüzden bu bana lazım değil mi?
Right, exactly.
Aynen kesinlikle.
Let's get this party going.
okay, cheers.
Hadi parti başlasın.
Let's do this. Cheers.
Cheers. Let's go.
Değişik biraz.
Okay, uh, how come you chose truth or dare?
Ee, peki neden doğruluk mu cesaretlik mi seçtin?
I like how unpredictable it is, you know?
Öngörülmez oluşunu çok seviyorum.
It's like you really get to know a person and their limits.
Hem karşıdakini hem de onun limitlerini öğrenmeni sağlıyor.
Limits. Okay, now I'm worried.
Hmm, man- mantıklı.
Not like that, you know, like just their boundaries.
Sınırlarını.
Boundaries. Okay, yeah, still worried.
Abi her şeye cesaretlik diyeceğim lan.
Still worried.
No, you know what I mean.
<laughs>
It's not like, it's like people really show their true selves when they're faced with like a deep truth or really tough dares.
Ne demek istediğimi anladın diyor. Anlamadım, açıklar mısın biraz daha lütfen? Zor bir cesaret sorusu karşı gerçek kimliklerini gösteriyorlar.
Okay, no, no, I get you.
He.
All right, let's get stuck in.
Abi bu arada beni bir ben bir gerildim yani,
I'm ready.
Okay, all right then.
ne soru gelecek?
Um, oh, it's your to go first. What's
Oh,
Ben başlıyorum.
it gonna be?
damn it.
Aa cesaretlik, doğruluk, cesaretlik, doğruluk, cesaretlik, doğruluk demeyeceğim, ben yalancıyım çünkü.
The big question, truth or dare?
Um, okay.
Cesaretlikle başlayalım ve ona göre artık
Dare.
Yes!
doğrulukla giderim.
Okay, now I need to pick a dare for you.
Bir cesaretlik sorusu seçelim dedi.
Okay.
Ha, abi bu çok kötü oldu.
What is it?
<laughs> Vinny needs to get up and twerk.
Ayağa kalksın ve twerk yapsın. Yapsın.
Excuse me?
Bana ne, bana giren çıkan yok.
Get up and twerk.
Kalk lan yap.
Oh, you're joking. No, I don't.
Kabul et, kabul et, yap.
You.
Oh my On this video call right now.
Right now.
Kardeşim belki de erkek izlemeyi seven izleyicilerim vardır. O yüzden kalk yap lan.
Oh God, you're cruel. Okay, give me some background music to dance to then. Come on.
Okay.
Bir müzik aç ve yapayım diyor.
All right.
I'm not gonna do it just empty.
All right, it's coming.
Bu arada benim de böyle arkadaşlarım var. Yani kız istese twerk
There.
Okay, this is good.
yapacak arkadaş tiplerim var yani.
Mm-hmm.
Get your dollar bills out, yeah? Get ready for this.
Paraları hazır et diyor.
Yeah, no, I get it right here, baby.
Allah'ım tam tırrek. Kardeşim Ankara'da pavyonda değiliz. Kalk. Aa, bu sahneyi ben de görmek istemezdim ama. <laughs> Şimdi bana doğru seçersen sikerim böyle iş yalnız.
Oh, that's it, that's it. And it goes up, like.
Oh my God.
Lan tamam, yaklaşma bu kadar.
That's amazing.
Gerek yok.
That's the sexiest thing I've ever seen a guy do in my life.
Hayatımda bir erkeği bundan daha seksi bir halde görmedim ben.
Is it sexy, yeah?
Aa arkadaşlar twerk yapmak seksiymiş.
That's coming to a music video near you, trust me.
O yüzden bütün kızlara twerk yapın.
I'm gonna be... But in the, in those ones, I, I won't have any clothes on.
Kliplerde üzerinde hiç giysi olmayacak.
I'll be in like a G-string.
Wow. G-string giymiş.
<laughs>
Ay, aa, gözümün önünde canlandı.
I like, I can't even, I can't contain it.
Ay.
It's amazing.
Bu ne kardeşim?
Yeah? <laughs>
Hmm, hmm, hmm.
Okay, let's
Kalça seni çağırıyor diye başarımı kazandım. Böyle bir başarım olabilir mi?
Okay, uh, truth or dare, what's it gonna be?
Hadi sen seç.
there.
Değer.
Straight in there, okay, I like it.
Beyler, beyler bayanlar.
<laughs>
Şu an buna soruyu so- sor.
Okay, cool, let's see what we
Ellerini kullanan bir şeye cüzdanını giydiğin dört parça giysiyi çıkar.
Okay, pick something fun for you.
Vallahi bu kız yapar. Ben o yüzden direkt seçiyorum.
A bit as well.
Giydiğin dört giysiyi çıkar lan.
Maya must remove four items of clothing.
That did not take long, did it?
Çok sürmedi. Bir gecelik.
I mean, you were talking big, not me.
Direkt.
I wasn't the one trash talking.
Evet bence de atıp tutan senin.
Okay.
Winnie haklı lan. Winnie ilk kez haklı. Ha kız fake'e bak.
One, two,
Oh, come on. You're just... No.
three,
That's so...
Haha beyler beklediniz değil mi gerçekten
No.
four.
yapacaklarını? Tabii ki yapmayacaklar oğlum.
That doesn't count.
It's four items of clothing, and that was the game.
I'm sorry, that doesn't... You found a loophole in the game.
Oh yeah, whatever.
Oyunun açığını buldun.
Nice try, okay?
Gerçekten bu ne ya?
You cheated, though, to be fair.
Hukukta açık gibi bu kardeşim.
Like, I would... Yeah.
It's not cheating. What you want me to do, right?
Bu hile değil, ne yapmamı istiyorsun diyor.
Like, get naked right now.
Soyunmanı bekliyorum tabii ki.
Fair enough.
Ne bekleyeceğim?
You did it.
Whatever.
Saf sofranı verin bana.
I guess it's my turn again.
Ben onu istiyorum.
Okay, truth or dare.
Okay, I think I'm gonna go for...
Abi ben buna çok çılgın şeyler yaptırmak istiyorum ya. Bir cesaretlik daha diyelim.
I'm gonna be brave and say dare.
Okay, all right.
Gözünü karart kardeşim, sen karart.
Do it.
Okay. <laughs> You have to text to the last person you texted.
En son mesaj, seksi mesaj at.
Oh my gosh.
Kime?
What, is it like your parents or something?
Anne baba anlama.
No.
Hayır, kallumla. Aa, kalluma atalım ya, ne
Callum.
Oh, whatever.
olacak?
I actually have to do this serious?
<laughs> Kalluma atalım atalım.
Come on.
Ne diyecek çok merak ediyorum. Kallum adamdır.
Fuck it, I'll do it.
Sidikli kallum.
I'll do it.
Yeah, okay. Okay, you have to um, share your screen with me so I can see, and I'm gonna tell you what to write, okay?
Ekranını benimle paylaş ki ben de göreyim diyor. Hmm.
Oh, fuck's sake. You...
Oha, o söyleyecekmiş.
Okay, cool. All right.
Tamam yazalım ya. Kallum bizi anlar.
Okay, I'm gonna screen share now.
Sonuçta Truth or Dare oynayacağımızı biliyordu.
Um, you should be sharing.
Doğruluk mu cesaretlik mi biliyordu.
Callum the bedwetter.
Evet.
Yes.
What What's that?
It's just uh, it's a long story, but it involves a lad's holiday in Budapest with beer, and I'm not saying any more about that.
Ne? Budapeşte seyahati mi? Tonla ucuz birayla alakalıymış.
What am I writing?
Okay, okay. Um, okay.
Hadi yaz. Ne diyecek çok merak ettim.
Callum, dot dot dot.
<laughs>
Kaldım nokta nokta nokta.
I have been thinking loads about our time in Budapest.
Sürekli Budapeşte'de beraber geçirdiğimiz vakti düşünüyorum. Tamam, bunun sonu çok iyi gidecek.
And every time I feel like rock hard.
Mumlu bir akşama dönecek ve her seferinde taş gibi sertleşiyorum.
I mean, I'm ready to explode, Callum.
Patlamaya hazırım Callum.
I need you here. I need you here so I can just absolutely...
Yanımda olman lazım, yanımda olman lazım ki senin tamamen...
That's not right there. That's <laughs>
Bu kadar kesinlikle yeter.
<laughs> I'm just getting started.
Bu fazla. Oha, daha yeni mi başlıyorsun?
fuck, really? Okay, that's embarrassing enough.
Bu yeterince utanç verici.
Okay, and I'm sending it now.
Oh my God.
Callum ne diyecek?
You fucking joking.
<laughs> I can't believe you actually said that.
I'm gonna have so much explaining to do because of this.
Yolladık, cesaretlik dedik kızım. Mecburduk.
Oh, whatever. Well done. Good for you.
Good for me. Yeah, I'm so, I'm so pleased with myself.
Çok iyiydim kesinlikle, teşekkür ederim.
That's, that's amazing.
Kendimle gurur duyuyorum. Az önce de twerk yaptım. Nasıldı? İyiydi değil mi?
Oh, oh.
Okay.
Evet.
Um. Anyway, back to you, Maya.
Sıra sende.
Truth or dare?
Truth, I guess. Um,
Bu sefer doğruluk dedi ya.
So, I pick truth.
Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Hiçbirini aldatma, en büyük korkun ne?
variety, right?
Eee.
Okay, all right. Uh, it says, Maya.
Oğlum oyun oynuyorsak madem bunlara gideceğiz.
Yes.
Okay, Maya.
Tipe bak, ne yapıyor ya, hareketlere bak.
Maya, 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 Maya. Have you ever cheated on someone?
Ha, hadi lan söyle.
Oh shit, sorry. Is that too far?
Ya mal!
No. Um,
Açmadık tabii. Abi tepkilere bakar mısın ya mal?
you might judge me.
I, I, I wouldn't, but if, if you don't,
Vinny gerçekten malsın ha. Sordun soruyu bir kere kardeşim.
No, it's okay. Um, I, I have cheated once.
Onun, onda yani sıra. Bir kere aldatmış.
Um, my ex, he cheated on me, and then I was so, uh, so hurt that I, I tried to hook up with someone else to make him jealous.
Anlat lan nasıl aldattın? O beni aldatmıştı. Sonra ben de onu aldattım. Tekrar beni aldattı. Ama birbirimize hala aşığız.
It was horrible. It just made me feel worse.
Başka biriyle birlikte olmaya çalışmış sırf o yüzden.
And you know, what's the thing the English people say?
Hani İngilizlerin bir lafı vardır ya.
It's like two wrong things.
E, at yalan şey neyse.
They don't, uh, two wrongs.
İki yanlış bir doğru etmez.
they don't, don't make a right.
Right,
Don't make a right.
Evet.
right.
Evet evet.
<laughs>
Doğru söz bu.
But listen, your ex was a, a dick for cheating on you in the first place.
Yani bir kere eski sevgilin seni aldattığı için hıyarın teki.
No, it's a, it's a good guy.
Hayır, iyi birisidir.
I mean, it kind of doesn't sound like it.
Ay bu bir şey.
Well, you don't know him, Vinny.
Onu tanımıyorsun Winnie falan dedi.
Anyway, I, I, I was younger then, and um, I would never cheat again.
Ben seni çok sevmedim Maya ya. Profil fotoğrafında güzel duruyordun ama sen f- şey bir fotoğraf kullanmışsın. Tamamen insanları kandırıyorsun.
Okay, right. Do you want to do another round, or we can stop and chat if that works?
I don't mind. It's up to you.
Bana bıraktı.
Come on. Every you must have something in mind. Every time someone says, I don't mind, you, you must know.
Seriously, it's cool. I don't mind.
Bir tur daha ya, aramızdaki buzları eritelim.
Whatever.
Okay, um, why don't we...
Hadi bir tur daha.
Okay, screw it. Let's do another round.
Okay, let's keep it the same order. So you go.
Aynı sırayla devam edelim.
Uh, truth or dare.
Sıra bizde.
Okay.
Abi yeter artık, doğruluk seçeceğim ya. Biraz da biz kendi
God, for the last one.
This is the final one.
çamaşırlarımızı şey yapsalım.
So what do you wanna do?
Ortaya dökelim.
Go on, truth.
Truth.
Doğruluk. Doğruluk, doğruluk, doğruluk.
Okay, yeah, that's good. Okay. Um,
Görünmez olsaydın yapacağın ilk şey ne olurdu? Ee, çıplak gezmek.
Okay, nice. A lighter one.
Yeah, it, it looked fun.
Polise seni gö-
No, it is. I'm just trying to think of
Abi bu da çok ağır ya.
could be done.
There's so much if you actually think about it.
Biraz buzlara eritelim ya. Banka soymaya giderdim diyelim.
That would be amazing.
Banka soymaya giderdik ya.
I'd probably become like a, a master criminal. Um, I'd rob banks and become a millionaire.
Kesinlikle. Bakın bu kız aga, bu kız neyden hoşlanıyor biliyor musun? Ga- Gangsta, bad boys.
That's good. I used to do shoplifting when I was younger, and invisibility, let me tell you, would have come in handy, actually.
Bu tiplerden oluşuyor. Bak bu da küçükken bir yeri soymuş.
Did you really do that when you were younger?
Yeah, I did. No good.
What kind of stuff did you steal?
Küçük diye görünmez olduğunu sanıyor.
Everything, man. Hair clips, all the way to like, you know,
Saç tokaları yiyecek. Bu, bu şeyleri çalmış.
whatever.
Ama bu kızda var bu bad boys sevgisi ya.
Madness. Just, did you ever get caught? Was there?
Yeah, lots of times.
Yani Winnie'yi ben bad boys yaparsam o bayağı bildiğimiz şey olacak.
Did you? Oh my God. And what happened?
Ama Sofron benim şeyimi niye seçmedi ya?
Yeah, whatever. You just go to another shop.
Neden e, davetimi reddetti?
<laughs>
Benim aklım hala orada. Bununla konuşuyorum ama aklım orada.
Oh my god. I hate being inside. The weather is so nice now as well.
Aga çok saçma şeyler kazanıyorum ya. Başarımlar.
You know what? I might go outside soon if that's okay.
Sorun olmazsa biraz dışarı çıkacağım. Olmazsa bir git.
Sure, yeah. But it's your turn though.
Oh, um, okay, there, and I have to finish my drink.
Senin sırandı.
<laughs> Okay.
Seven.
Tamam.
Nice. I guess that's better than what the app probably had in mind anyway.
Cesaret seçti.
So anyway, I'm glad I got to see you again, Maya.
Seni yeniden görmek güzeldi. Aa, bu cesaretlik deyip direkt şey yaptı.
Yeah, you too. Even after meeting with you twice, I don't know, I just feel like I could really grow with you.
İkinci sahne gelişebilirmişim senin de. Aa, bu bize yürüyor arkadaşlar bu arada.
That
Bakalım. yüzde yüz. Saffron. Bunlara daha bakmadık. Bu abla biraz sanki ama. Saffron. Aklım onda. Ona üçüncü daveti atacağım.
that means a lot to hear, yeah. Um, you are honestly one of the
Bunu duymak güzel ve dürüst olmak gerekirse tanıştığım en özel insanlardan birisin.
In a good way, or <laughs>
Beni kesinlikle yalan söylüyorsun.
oh, a hundred percent in a good way, definitely.
yüzde yüz diyor bir de. Daha çok yalan söylüyorsun. Garanti yüzde yüz yalan bu.
Listen, I I won't keep you. I'll let you go.
Seni daha fazla tutmayayım. Haydi git artık, git.
okay. Well, uh, I'll be thinking of you.
Görüşürüz. Ee, aynen kardeşim.
Okay, bye.
Transa geçersin otu çekerek.
<laughs>
Bye bye.
So, how are you feeling about Maya?
Peki Maya hakkında ne düşünüyorsun?
I have to say, overall, I really enjoyed our two dates, man.
Sidikli kablom böyle söylenmez. İki randevumuzdan da çok keyif aldım.
Ah, hey, you know what?
Bir de bana sor, keyif aldın mı gerçekten Vini?
That makes me happy to hear that.
Bu beni çok mutlu etti kanka.
I'm buzzing for you, man. She seems so full of life.
Seninle çok mutlu oldum. Kız ne hayat doluymuş ya.
And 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 the thing is, I think I could keep up with her. She's fast and she knows what she wants, but
Sanırım ona ayak uydurabilirim diyor.
Uh, and I'm sure she will teach your bland vanilla ass a couple things as well, bro, innit?
Abi ben şeyi istiyorum. Safran'la konuşmak istiyorum. Bak Grace'le evlenmek istiyorum.
why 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 do you always have to say such nasty things?
Maya'yla gönül eğlendirmek istiyorum.
You need to learn stuff, man.
Ee, Safran'a ama kalbim, aşkım hala Safran.
Get some flavor in your life.
I'm such a nice people say I'm such a, a nice person, and here you are.
Herkes bana ne kadar insansın diyor.
Nobody says that.
Ne kadar iyi insansın diyor. Kimse demiyor ki sana.
All right, bro.
Mal.
Sleep on it and then make the best call for you, bro.
Git ve uyu. Senin için hangisi iyiyse ona yürü diyor.
Bro, I appreciate it as always.
You know, sometimes I think, where would you be without me?
Her zamanki gibi minnettarım.
But you know what? You think about that one.
Kanka sen olmasa bu kesin ölürdü. Bu mal hala bak gider oyun
Sleep easy then.
I'll probably be really rich.
oyun oynardı.
Uh,
Hayatta sosyal olmazdı.
I said sleep easy, Vin.
Go to bed, Vin.
Bu arada oyun oynayarak da sosyal olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz dedik. Evet arkadaşlar, bu Five Dates'in ikinci bölümünün de burada sonuna geliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Maya ile Truth or Dare oynamıştık. Ama ben Maya'ya değil Safran'a devam etmek istiyorum. Safran için yeni bir oyun kurmayı düşünüyorum açıkçası. Ve Safran'ın istediği bir insan olacağım. Diğerlerini direkt yok edeceğim, boş vereceğim. Ee, bu da keyifliydi ama kesinlikle. Maya da kı- güzel kız, keyifli kız ama geleceğim olduğunu düşünmüyorum. Winnie'nin geleceği olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.